Kore eğlence dünyası, ışıltılı kırmızı halılar, büyüleyici diziler ve dünya çapında milyonlarca hayranın çığlıklarıyla tanınıyor. Ancak bu görkemli parıltının arkasında çoğu zaman derin yaralar, bastırılmış acılar ve sessiz çığlıklar gizleniyor. Tam da böyle bir gerçeğin gün yüzüne çıktığı an, geçtiğimiz günlerde Seul'de düzenlenen beklenmedik bir basın toplantısında yaşandı. Lee Min Ho ve Song Hye Kyo, Güney Kore'nin ve hatta Asya'nın en parlak yıldızları arasında sayılan iki dev isim, kameraların önünde öyle sözler sarf ettiler ki, sadece hayranlarını değil, basın mensuplarını ve hatta tüm dünyayı şaşkına çevirdiler. Salon tıklım tıklımdı, flaşlar peş peşe patlıyor, yüzlerce gazeteci heyecanla not defterlerini dolduruyordu. Herkes onların ya yeni bir aşkı ilan edeceklerini ya da büyük bir ortak projeyi duyuracaklarını sanıyordu. Ancak gerçek bambaşka çıktı. O an yaşanan sessizlik, merakla karışık gerginlik, tarihe geçecek bir açıklamanın habercisiydi. Lee Min Ho söze başladığında sesinde titrek ama kararlı bir ton vardı. Yıllardır ekranlarda güçlü, yakışıklı ve özgüven dolu karakterlerle tanınan oyuncu, ilk kez bu kadar çıplak bir dürüstlükle konuşuyordu. Işıkların altında gülümserken, içimde derin bir boşluk taşıyordum dediğinde, salondaki herkesin nefesi kesildi. O, bir ikon, bir efsane olarak görülüyordu. Ama şimdi itiraf ediyordu, yıllar boyunca baskılar, bitmeyen beklentiler ve daima daha fazlasını isteyen medya, ruhunda büyük yaralar açmıştı. Bir dönem o kadar tükenmiş hissetmişti ki, setten çıkıp eve döndüğünde aynaya bakmaya dahi dayanamamıştı. En büyük itirafı ise şuydu: kariyerimin zirvesinde görünürken aslında sahne arkasında pes etmeyi düşündüm. Hatta gerçekten showbiz dünyasından ayrılmanın eşiğine geldim. Bu sözler duyulduğu anda salonda bir uğultu koptu. Basın mensupları şaşkınlıkla birbirine bakıyor, kameramanlar ellerini titreyerek makinelerini ayarlıyordu. Çünkü Güney Kore'nin gururu sayılan bir yıldız, aslında kendi içinde bu kadar karanlıkla mücadele etmişti. Tam bu noktada Song Hye Kyo söze girdi. O ana kadar Lee Min Ho'nun yanında sessizce oturmuş, dikkatle dinlemişti. Gözleri nemliydi, yüzünde ise sakin ama derin bir acı okunuyordu. Onun sessiz çığlığını duyduğumda yanında olmam gerektiğini hissettim dediğinde, ikilinin arasındaki bağ herkesin gözleri önünde daha da belirginleşti. Song Hye Kyo, Lee Min Ho'nun en karanlık günlerinde yanında olan kişiydi. Bir dost olarak ona destek vermiş, kulaklarını açmış, yargılamadan dinlemişti. Onun anlattığına göre, Lee Min Ho birkaç kez gerçekten bavulunu toplayıp her şeyi bırakmayı düşünmüş, ama küçük bir mesaj, sıcak bir telefon konuşması, bazen sadece sessiz bir dinleyiş, onu yeniden hayata bağlamıştı. Bu açıklamalar, ikilinin yıllardır magazin dedikodularına konu olan dostluklarını bambaşka bir ışıkta gösteriyordu. Onlar sadece ekranın parlayan yıldızları değil, Zamanda birbirlerinin hayatını kurtaran sessiz kahramanlardı. Salonun atmosferi giderek daha dramatik hale geldi. Gazetecilerden bazıları gözyaşlarını tutamıyor, sosyal medyada diyez işaretiyle Lee Min Ho ve diyez işareti SongHyeKyo etiketleri anında trend listesine giriyordu. Binlerce hayran, canlı yayını izlerken yorumlarda biz onları güçlü sandık ama aslında kırılgan yanları da varmış diyordu. Uluslararası medya kuruluşları hızla manşetlerini güncelledi. Kore'nin en büyük yıldızları, hayranlarını şoke eden sırlarını açıkladı. İnsanlar o an sadece iki sanatçının değil, tüm eğlence dünyasının perde arkasındaki karanlığı daha yakından hissetmeye başlamıştı. Lee Dakika Ho konuşmaya devam ettiğinde, sesindeki içtenlik herkesi derinden etkiledi. Bazen herkesin alkışları altında boğuluyordum. Başarıdan başarıya koşarken, ruhumun çığlığını kimse duymuyordu dedi. Bu sözler, toplumun ünlülere yüklediği ağır beklentilerin bir yansımasıydı. SongHyeKyo ise onun elini tutarak, yalnız değildin. Her zaman yanında birileri vardı. Belki fark etmedin ama ben hep gördüm diye ekledi. Bu an, sadece iki ünlünün değil, aynı zamanda tüm insanlığın ortak bir yarasına dokunuyordu. Yalnızlık ve anlaşılma arzusu. Basın toplantısının ilk bölümünde paylaşılan bu sözler, aslında büyük fırtınanın sadece başlangıcıydı. Bir dakika Ho'nun showbizden ayrılma noktasına geldi mi itirafı elbette manşetlikti. Ama asıl bomba henüz patlamamıştı. Çünkü Song Hye Kyo'nun içinde sakladığı sır, belki de yıllardır taşıdığı en ağır yük, birazdan dünya ile paylaşılacaktı. Ancak daha o noktaya gelmeden önce, kamuoyu Lee Dakika Ho'nun cesaretiyle çalkalanıyordu. Hayranlar sosyal medyada onu daha çok seviyoruz çünkü insan olduğunu gösterdi derken, kimi eleştirmenler K-pop ve K-drama endüstrisinin sanatçılara yaptığı baskı gözler önüne serildi yorumunu yapıyordu. Hatta bazı psikologlar canlı yayında bu açıklamaları dinledikten sonra televizyon ekranlarında uzman görüşleri paylaşarak, bu, Kore eğlence sektöründe zihinsel sağlık konusunun ciddiyetini gösteriyor dedi. Gergin, duygusal ve çarpıcı dakikalar böylece sona erdiğinde, herkes ikinci bölümde neler olacağını beklemeye başladı. Çünkü Song Hye Kyo'nun gözlerindeki ifade, henüz söylenmemiş çok daha büyük bir sırrın işaretini veriyordu. Ve herkes biliyordu ki, birazdan yapılacak açıklama sadece Kore'de değil, dünyada gündemi sarsacaktı. Lee Dakika Ho'nun gözyaşlarıyla dolu itirafı salonda yankılanırken, herkes onun cesaretini alkışlıyor. Bir yıldızın arkasındaki gerçek insana tanıklık etmenin şaşkınlığını yaşıyordu. Fakat o an kimse Song Hye Kyo'nun söz alacağını ve tüm dünyayı sarsacak bir başka sırra kapı aralayacağını tahmin etmiyordu. Kadife gibi sesiyle mikrofona eğildiğinde, salondaki uğultu bir anda sustu. Kameraların flaşları sanki donmuş gibiydi. Bugün burada sadece Dakika Ho'nun yanında olmak için değil, kendi gerçeğimi de paylaşmak için bulunuyorum dediğinde, tüm bakışları ona kilitlendi.
Song Hye Kyo uzun yıllar boyunca zarifliği, gücü ve kusursuz imajıyla anıldı. Ancak şimdi, gözleri hafifçe titreyen bir kadındı karşımızdaki. Hayatımın en parlak günlerinde, aynı zamanda en karanlık kaybımı yaşadım diye başladı söze. Da derin bir sessizlik hakimdi. Ailemden çok sevdiğim birini kaybettim. Ama o sırada kameraların önünde gülüyor, kırmızı halıda poz veriyor ve dizilerde güçlü karakterler canlandırıyordum. Gerçekte ise içimde parçalanıyordum. Bu sözler duyulduğunda, izleyicilerin yüreğine ağır bir taş oturdu. O, aslında sevdiklerinin son anlarında yanında olamamanın pişmanlığını hala taşıyordu. Hayatım boyunca içimde taşıdığım en büyük suçluluk buydu dediğinde gözyaşları yanaklarından süzüldü. Daha da şok edici olan ise, Song Hye Kyo'nun yıllardır gizlediği bir başka gerçeği açıklamasıydı. O kayıptan sonra ruhsal sağlığım büyük bir darbe aldı. Uzun bir süre terapi gördüm, psikolojik destek aldım ama hiçbir zaman halka açıklamadım. Çünkü güçlü görünmek zorunda hissediyordum. Milyonlarca hayranım varken kırılganlığımı göstermekten korktum. Bu cümleler Kore eğlence dünyasında alışılmadık bir açıklamaydı. Çünkü birçok sanatçı zorluklarını saklamayı, kusursuz bir imaj çizmeyi tercih ediyordu. Song Hye Kyo ise şimdi tüm dünyanın önünde yıllarca sakladığı en büyük sırrını itiraf ediyordu. Bu noktada Lee Dakika Ho söze karışarak, bu yükü tek başına taşıdığını biliyordum. Sessizce ama derinden acı çekiyordu ve ben onun yanındaydım. Çünkü bir gün benim de yalnız hissettiğimde onun yanımda olduğunu hatırlıyordum dedi. İkisi arasında görünmez bir bağın varlığı salondaki herkes tarafından hissediliyordu. Bu bağ aşk değildi. Romantik dedikodulara zemin oluşturmuyordu. Bu bağ, iki insanın acılarını paylaşarak hayatta kalma gücü bulduğu eşsiz bir dostluğun sembolüydü. Açıklamanın devamında Song Hye Kyo'nun sesi zaman zaman titredi ama her kelimesi bir bıçak gibi kalplere işledi. Bazen herkesin sizi güçlü sandığı anda en zayıf olduğunuzu fark edersiniz. Benim sırrım buydu. Artık bu sırrı saklamak istemiyorum. Çünkü belki de benim yaşadığım acıyı duyan başka bir genç, yalnız olmadığını hisseder. Bu sözler sosyal medyada anında binlerce kez paylaşıldı. İşareti seninle yalnız değilim etiketi dakikalar içinde trend oldu. Kore'nin önde gelen psikiyatristleri canlı yayınlara bağlanarak bu açıklama, toplumda ruh sağlığına dair tabuları yıkacak nitelikte dedi. Basın toplantısının sonuna gelindiğinde, ikili birbirlerinin ellerini sımsıkı tutarak ayağa kalktı. Kalabalık bir anlığına sessizliğe gömüldü. Ardından dakikalarca süren bir alkış koptu. Bu alkış sadece cesaretleri için değil, zamanda milyonlarca insana umut oldukları için yükseliyordu. Lee Dakika Ho mikrofonu son kez eline aldı ve şöyle dedi: Şöhretin arkasında da acılar var ama birbirimizi anlayarak iyileşebiliriz. Cümle basının manşetlerine büyük harflerle taşındı.
Hye Kyo ise gözyaşlarını silerek bugün burada hafifledim. Çünkü artık saklanmıyorum dedi. Bu sözler, yıllar boyunca taşıdığı yükün sonunda omuzlarından indiğini gösteriyordu. Dünya medyası bu tarihi anı saniyeler içinde yayına taşıdı. Çin'den C N'den Al Jazeera'ya kadar birçok uluslararası kanal haberi flash gelişme olarak duyurdu. Manşetlerde Kore'nin en büyük yıldızları arkasındaki karanlıklarını açıkladı ifadeleri yer aldı. Hayranlar sosyal medyada duygularını dile getiriyor. Onları daha çok seviyoruz çünkü gerçekler yorumları yapıyordu. Bazıları ise kendi acılarını paylaşıyor. De terapi görüyorum ve artık utanmıyorum yazıyordu. Basın toplantısı sadece iki ünlünün hayatını değil, toplumun ruh sağlığına bakış açısını da değiştiren bir dönüm noktası oldu. O gün orada yaşananlar aslında sadece bir açıklama değildi. Bu, iki insanın en kırılgan yanlarını tüm çıplaklığıyla dünyaya göstermesiydi. Ve bu cesaret, hayranlarının gözünde onları daha da insan, daha da değerli kıldı. Basın toplantısı sona erdiğinde, salondan aceleyle ayrılmadı. İnsanlar bir süre yerlerinde oturup düşündü. Çünkü herkes, az önce tanık olduklarının yalnızca bir magazin haberi değil, bir insanlık dersi olduğunu biliyordu. Belki de en önemlisi şuydu: Lee Min Ho ve Song Hye Kyo artık yalnız değildi. Onlar gerçeklerini paylaştıkça, milyonlarca insan da kendi sessiz çığlıklarını duyurmak için cesaret buldu. Ve belki de bu açıklama, sadece onların değil, tüm toplumun hayatında yeni bir başlangıcın işareti.